ediyoruz. Benim en sevdiğim seri arkadaşlar. Çünkü kazanıyoruz. Sizler ve bizler kazandıkça mutlu oluyoruz dostlar. Evet, iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım. Starlight Princess 1000 ile başlamış sevgili dostumuz. 8 lirayla bakalım ne alacak. Hop, güzel.
Cosmic Riches.
Hop, çok daha güzel. Bize de yap ama böyle şeyler. Bize de yap, bize de yap. Akıt, yağdır, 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 yağdır.
Lightspeed.
Bize de yağdır, bize de. Devam.
Magic.
Abi daha ne olsun. Bence Max'a gidecek bu el. Yani bu oyun Max bence. Haydi. Of be. Of be. Max'ın yarısına geldik sayılır ya. Bebişkom benim. Bam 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 bam. Abi böyle yağdırdıkça böyle var ya, bir serinlik çöküyor bana. Bir serinlik çöküyor bana. <laughs> Anlatamam. Devam. Yeter artık arkadaş.
Celestial Bliss.
İliğimizi sömürdüler. Allah ya, yeter, kazanalım artık. Bu küçük. Biz küçük sevmiyoruz. Biz büyük kazanç istiyoruz. Büyük böyle.
Lightspeed.
Haydi. Kız, eğer bu oyundan max vermezsen sana yazıklar olsun be. Şu çarpanlarla var ya. Allah yazıklar olsun. Oha. Sür. Sür dostlar, ben de sizler gibi ilk defa izleyip seslendiriyorum sadece. Moderatör arkadaşlarımız ayarlıyorlar. Liste şeklinde oyunları açıp sizler gibi seslendiriyorum ve işte budur. İşte budur. Max'a ramak kaldı. Ramak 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 ramak. Akıt çocuğum. Yağdır yağdır yağdır. Yağdır yağdır yağdır. Dolsun aşağısı dolsun böyle. Evet.
Star Kiss.
Bir hamleyle gidersin. Gidiyor herhalde. Oo tamam, Max ya. Max win. Mwah.
Star Kiss.
Prensesim, bebişkom, canişkom, aşkitom. Hoppala, Max win. Bam bam bam. Canım dostum, şansın daim olsun. Umarım devam edip de hiç etmemişsindir. Her videoda söylediğim gibi lütfen aldığınızda kaçın arkadaşlar. Kendinize, çoluğunuza, çocuğunuza, borcunuza, harcınıza harcayın. Evet. Biraz da üfleyin, bize doğru da gelsin. Aha. Super Skater. Bam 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 bam. Harikasın bebişkom. Harikasın. Harikasın. İçeride de bu videoyu sanki bir yerden hatırlıyorum ya. Ulan bu bir öncekinde mi yayınlamıştım acaba? Yoksa benzeri mi? Görecek. Devam ki.
Bak işte bak. Bak adamı hasta etme, kafadan ödedin diye. Böyle hemen geri kaçmaya. At şuraya güzel bir çarpan. Senin cibiliyetinin var ya. Cibiliyetsiz. Kostüm, kostüm. Senin sweet diye. Yürü git. Şerefsiz ama müthiş ödedin ha. Dostum tebrikler. Şansın daim olsun. Sen de güle güle harca. Evet, sıradaki oyunumuz. Vay, Fire Portals. Fire Portals. Hadi yak bakalım portalı. Tatlım. Gelsin. Bekliyoruz. Haydi güzelim. Para ver gidelim. Bu dostumuz da 17,5 lirayla farmlamış. Devam. Devam. Güzel kombolar yap böyle yeter ya var ya. Ama devam tatlım. Evet. Devam. Ops. Ops. Yarat o çarpanları şöyle. Doldur çarpanlarla bizi. Devam. Çok güzel combo be. Devam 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 devam. Devam ki. Birleştir şunları hadi. Birleştir onları. Hop iş. Şimdi. Kaç yapar lan? 100 küsür yapar. Aynen yaptı. 110 yaptı. Çok güzel yaptı. Çok güzel yaptı. Bam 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 bam. Ama küçük. Şimdi büyükler geliyor. Büyükler. Ops be. İşte budur be çocuğum be. Tekte be. Bam diri bam bam bam. Devam lan. Bir daha öyle bir tek bekliyorum senden çocuğum lütfen. Sensational. Ama öyle bir tek daha bekliyorum senden. Haydi çocuğum. Üzme bizi yavrum. Dostlar bu arada videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Abone olursanız, yorum yaparsanız ve Telegram gruplarımıza bekliyoruz. Hoş Bey, Sohbet, Gırgır Şamata, diğer kanalımızda canlı yayınımız var. Her gece akşam buyurun gelin. İddia bahis kuponlarımız var. Çok güzel kuponlar yapıyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekleriz. Devam. Yavrum. Bir daha öyle bir tek at be. Zaten çok güzel ödedin işte. Ödedim ödedim mi diyorsun yani? Bu kadar yeter mi diyorsun yani bize şimdi? Peki. Canın sağ olsun. Güzelce ödedin zaten. <laughs> Şansın daim olsun canım kardeşim. Gelsin sıradaki. Haydi bakalım. Haydi dedişkom. Yine dede bin. Muah. Şimdi yorum. Sen de bir max ver lan.
Aha. Oha be. Ha tamam. Affettir kendini haydi. Lan namussuz biraz daha süreydin ya. Neyse hadi kendini affettir tamam mı? Bam bam yapmıyorum şu an. Şu an çok az. Yapmam. Devam. Devam tatlım erkeğim. Devam etsene. Gundi. Git. Bu ne oğlum bu çarpanlara? Adamı hasta etme. Adam gibi ödeyeceksin. Dellendirme beni. Dostumuz 7,5 lirayla farmlamış arkadaşlar. Bakalım 7,5 liraya ne verecek? Daha ne verecek? Oo, ne versin, ne versin, ne versin abi, daha ne versin, ne versin. Devam, devam, daha çok versin, çok versin. Devam dedişkom. En sevdiğim dedem benim. Yağdır, yağdır, yağdır. Yağdır, yağdırdıklarının totemimiz olsun. Haydi bakalım. Ops. Devam. Devam. Lan be. Taçlar geride kaldı ya. Ulan o taçlarda gözüm kaldı ya ama zaten max win. Bam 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 bam. Müthiş müthiş müthiş. Canım kardeşim senin de şansın daim olsun. Sen de üfle bize doğru gelsin lütfen. Evet yine bir dede. Yine bir dede 50 lirayla girmiş sevgili dostumuz. Bet değeri 50 lira, bakalım ne alacak arkadaşımız. Haydi ulan. Heloş, pisluk. Evet. Yapma be dede be. Bir de var ya şu Maxim'den nefret ediyorum arkadaşlar. Yani şu anlamda. Abi kaybetmenin bir sınırı yok. Ama kazanıya sınır koymuşlar. Bak şimdi kaç tane Maxim izledik. Aslında çok daha fazlasını kazanmışlardı. Hemen sınırda kesiyor ya. Garip. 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 At ulan dede. İki mi attın lan şu komboya? Namussuz düzgün bir şey at lan. Komboya bak ya. Bam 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 demem buna demem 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 dede. Oğlum 2-2 nereye kadar namussuz? Düzgün bir şey atsana adama. İlla önce fıtık edecek bizi ya. Lan ne güzel patlamalar var. Tamam. Bari böyle maviler at. Kırmızı atmıyorsun namussuz. Aa. Yetmez yetmez yetmez. Bak işte. Bunlar da neyi patlatacak anlamadım. 500 mü atacak? Taç mı patlatacak? Ne edecek? Taçlara 500 mü basacak? 1000 mi basacak? Anlamadım. Gari. Hı. Bir uzatma geldi. O zaman olacak herhalde bir şeyler. Değil mi lan? Gundi. Haydi.
Ama haydi işte bak. Aha taçlar taçlar. Lan be. Bu ne oğlum? Of be. Sür ulan. Sür işte budur be. Namussuz oğlu namussuz. Sür. Şerefsiz seni. Kırmızılar. Ah be. Ama yaptı güzel bir şey. Son anda. Namussuz. Yağdır. Devamını bekliyoruz, adam hasta etme ha. Terbiyesiz. Haydi bakalım. Devam. Oho. Evet. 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 Lan oğlum biraz daha lan. Biraz daha sür lan. Biraz daha sür be çocuğum be. Namussuz. Devam. Hops. Gider mi lan bura? Gitmez mi ya? Açık lan bura. Sür lan. Sür ulan. Sür lan. Aferin lan sana. Aferin lan. Devam. Oğlum az daha devam ya. Az daha be çocuğum be. Güzel güzel. Bam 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 bam. Güzel. En azından son anda biraz ödedi. Son spinde. Vallahi yapacak sanki bir şeyler abi. Abi yapacak. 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 Yüzükler de. Hop kırmızılar da. En güzelinden sona mı bıraktım be çocuğum be. Aslanım ya. Bam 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 bam. Şansın daim olsun canım kardeşim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz, zaman ayırdınız. Sonsuz teşekkür ederim. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı, gruplarımıza katılmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay sevgili dostlarım.